Evet sevgili takipçilerimiz, şu an doğa yürüyüşündeyiz.
Trekking yapıyoruz.
Hortumlu Şelalesi'nin kaynağını buluyoruz şu an. Evet, hortum buradan gitmekte. Hortumlu Şelalesi. Yılan çıyan yoktur değil mi Kemal abi?
Yılan çıyan olabilir, olmayabilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel Yakup abi gel. Geliyor musun?
Gel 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 gel.
Dur geliyor, dur. Dur bekle bekle. Bekle.
Lan nerede lan bu?
Gel Yakup abi, tek kalma.
Nar lan nar çıkmış. Müşürüm bak Allah'ın işine bak ha.
Allah.
Dağlar,
Ulan bu su alttan gidiyor. Allah Allah.
hayvanlar da var.
E, su buradan da gitmiş ama zamanında.
İşin tabii çıkıyormuş.
Ya ama bizi nereye götürüyorsun sen ya? Yavaş git lan. Lan nereye götürüyorsun bizi oğlum?
Gel gel.
Dur lan, Yakup abi kaldı, dur lan.
Ya koysana.
Bayılır kalır lan burada, dur.
Oğlum burada... Şşş. Bilal.
Efendim.
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Gel ha bura bura gel ha bura.
Oğlum benim dört yemiyor daha geri gelmiyor lan.
Gel gel. Şu an balta girmemiş ormanlardayız.
Abi burada ayı sokaklarında rivayetlere göre bir piton oldu. Doğru mu acaba, ona bakmaya geliyor.
Ha. Suyun kaynağı mı burası?
Gel.
Gel.
Yusuf.
Kim geliyor lan?
Aferin Yusuf sana.
Lan oğlum çocukları niye bırakıp ki?
Çocukları bıraktın he.
Tamam tamam
Yağız götünü kollasın.
Ya bir şey olmaz, insanlar var ya.
Heh.
A- arabayı kapattın mı?
Mağaradayız şu an.
Lan mağaraya geldik ya.
Bülent.
Lan oğlum ayı mayı vardır lan burada.
Girme. Evet. Büyük.
Gel hadi. Gel içeri gel oğlum.
Lan ben girmem içeri, yok yok.
Büyük pitonun olduğu mağaraya geldik.
Gel lan.
Ses çıkartmayın.
Yok yok ben. Ben girmem ben içeri, yok yok.
Gel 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 lan.
Rivayetlere göre burada çok büyük bir piton olduğu söyleniyor. Evet. Görüyoruz.
Paşa gel gel şey burada.
Mı?
Burada yolu var gel. Gel aşağı sen Allah Allah.
Beyler.
Ya gel oğlum içeri gel ya.
Dur lan. Dur. Gel.
<laughs> Paşa giriş şey burada.
Oo. Burayı eşmişler ya buraları.
İş burada işmiş ya.
Ha, su buradan çıkıyor.
Seyirciler piton neler?
Giriyor giriyor.
Evet şu an mağaradayız. Altın mağarası var mı? Altın vardı burada. Ne vardı?
Burada büyük hazine olduğu söyleniyor. Ama götümüz içeri girmeye gelmiyor.
Bakın lan, şş, buraya bakın.
Evet.
Gel lan içeri gel lan.
Çok fena bir yere girdim.
Burası neresi? Anlat bakalım.
Anlat.
Burası bin sıfır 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 on dokuzda
Beğeni, like atmayı unutmayın. İçeriği çek kardeşim.
Milattan önce
milattan önce olan bir yer.
Evet, anlat.
Burayı ben keşfettim.
Evet, çok.
keşfeden adamsın burayı.
Evet, burayı ben keşfettim. Burada davar besliyorlarmış.
Evet.
Sonra bir canavar gelmiş. Bütün davarları yemiş.
Evet. Evet.
Aynen. Ondan sonra burada define yatağı. Bura altın yatağı.
Define yatağını eşmişler ama şöyle bir şey var.
Evet, burada malzeme çıkarmışlar.
Çift kafalı ejderhanın burada olduğu söyleniyor.
Çıkmış mı acaba?
Ee,
Çift başlı ejderha.
fazla ilerlere gitmenizi tavsiye etmiyorum. Hala buranın bir koruyucusu olduğuna inanıyorum. Eh.
Allah Ekber!
Allah.
Uyandırma. Yedi uyanların burada olduğu bile söyleniyor.
Kemaliye canavarı.
Evet. Evet. Çok harika bir yer burası. Geceyi burada geçirebilir miyiz beyler?
Allah. Neyse çıkalım arkadaşlar.
Evet.
Çökmez çökmez. Biz buradayken çökeceği olur.
Evet. Çok felaket bir yer.
Şu an daraldım ben.
Gel yavrum gel.
Evet, burası.
Daraldım. Baba oğul şu an buradalar, evet. Bakın bir poz verin bayım.
Bak bakayım. Yeğenim yavaş yavaş çık. Yedi uyanlı ejderhayı kaldırmadan burada bir piton olduğu söyleniyordu. Rivayetlere göre. Evet, rivayetlere göre.
Burası bir yer mi? Enteresan bir yer ya.
Hı?
Enteresan bir yer mi?
Kanka enteresan ki ne enteresan. Burada yüzde doksan dokuz burada bir şey.
Şş, bakın bakayım şuradan resminizi çekin.
Doğu Roma İmparatorluğu'nda.
Şş, bakın. Oo, dehşet çıkıyor. Ama ben ben çekemiyorum.
Sen çekemiyorsun.
Ben çekeyim enişte.
Ha?
Ver, kapat lan, kapatma, tamam.
Kapattım. Çık ben çekeyim enişte.
Dur geç.
Neyse takipçilerim, görüşürüz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olun muhakkak. Like.
Videomuza yorum at.